Sağlıklı günler efendim. Hisar Hospital Instagram canlı yayınıyla bu haftada karşınızdayız. Safra kesesi taşları hakkında merak edilenleri konuşacağız bugün. Nedir, ne değildir, nasıl tedavi edilir? Bütün sorularınızı tek tek cevaplandıracağız. Eğer safra kesesi taşlarına ilişkin varsa sorularınız hemen alt kısımda yorum ekle kısmına yorumlarınızı yazarsanız ben de hemen konuğuma, hocamıza yönlendireceğim ve elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağız ve hemen hocamızı sizlere takdim edeyim. Karaciğer, safra yolu ve pankreas cerrahisi ve gastroenteroloji cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Kıvanç Derya Peker yanımızda.
Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Safra kesesi taşları dedik. Öncelikle isterseniz safra kesesi nedirden başlayalım.
Evet. Tabii.
Vücudumuzda nerede bulunur, fonksiyonları nelerdir?
Tabii.
Buyurun.
Safra kesesi adından belli bir kese şeklindedir. Ve biz açken karaciğerin oluşturduğu safrayı kese içerisinde biriktirir. Sonrasında biz yemek yediğimizde de bir anda kasılarak bütün içindeki safrayı boşaltır. Yeri bizim tam sağ kaburgamızın altında, karaciğerin alt tarafında, şuradadır. Özellikli işi de hani çok basitçe anlatmak gerekirse bulaşıklarımızı yıkarken el deterjanları vardır. Yağın üstüne döktüğümüzde baloncuk baloncuk olur. Yağı parçalar. İşte bizim safra kesemizin içindeki safra da tabii en önemli ama diğer fonksiyonların içerisinde de bulunabilir. Bu yağı parçalamamızı sağlamaktır. Şelasyon dediğimiz o yağı ufak ufak küçük parçalara ayırır. Ve yağlı gıdaları daha çok birkaç vitamini sindirmemize yarar.
Yani aslında vücudumuzda çok önemli bir fonksiyonu olan bir organdan bahsediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Olmazsa olmaz değil, bunu ileriki aşamada konuşacağız. Olmazsa olmaz değil ama iyi bakarsak iyi olur bir organ.
Peki safra kesesi taşlarına geçelim o zaman. Nasıl oluşur?
%30 genetiğimiz var. %70 net genetik yok. Ancak %30 ailede varsa bizde de olacak demektir. Aynı zamanda tabii ki suçlu aslında biziz. Ne demek bu? Çok yağlı yiyorsak safra içerisindeki yağ oranını yükseltiriz. Taşlaşmaya sebep oluruz. Kiloluysak zaten diyet alışkanlığımız hiç iyi değildir. Safra taşı oluşmasına sebep oluruz. Kiloluyduk, hızlı kilo verdik. Bunun bir ortalama değeri vardır. Haftada 1,5 kilodan fazla veriyorsak safra taşı oluşumuna sebep oluruz. Yağdan zengin, sadece yağdan değil karbonhidrattan da zengin ya da hazır gıdalardan yüksek oranla besleniyorsak safra kesesi taşı oluşacaktır.
Genetiğin yanında eskiden işte kadın olmak vardı. Bu hala geçerli. Ama sarışın, mavi gözlü gibi farklı formatları vardı ama artık günümüzde çok ön planda değil. Ön planda daha çok genetik ve diyet alışkanlığımız.
Hı hı. Yani sağlıklı beslenme diyoruz.
Evet, spor yapmıyorsak, şişmansak, şişman olup hızlı kilo verdiysek, sürekli diyet yapıp sürekli aç kalıyorsak, düzgün beslenmiyorsak, karbonhidrattan ve yağdan zengin besleniyorsak bu taş orada oluşacak.
Şimdi hocam genetik dediğiniz aslında aklıma şöyle bir şey geldi. Örneğin benim ailemde safra kesesi taşı hastalığı olan birileri var. Ben risk altındayım dolayısıyla.
Yani evet.
Rutin kontrollerime mi gitmem gerekiyor? Ne sık kontrol ettirmem gerekiyor?
Şöyle, illa kontrol şart değil. Bir rahatsızlığınız, bir şikayetiniz varsa kontrol ettirmek gerekir.
Hı hı.
%30'dur genetik olarak varyasyon ama olacak diye bir kaide yoktur. Bir de zaten sessiz safra kesesi taşlarını, yani evet safra kesesi taşınız olabilir, doğru. Ama sessizce orada duruyorsa da bir şey yapmaya da gerek yok. O yüzden yani boş tetkikin çok bir anlam ifade etmiyor.
Hı hı.
Tabii safra kesesi kanseri bizim apayrı bir konumuz. Taşlar için konuşuyoruz. Gereksiz.
Peki. Bir kez daha hatırlatalım, artık yavaş yavaş toplanmaya başladı takipçilerimiz. Eğer sorularınız varsa hemen hocama yönlendireceğim. Safra kesesi taşları hakkında merak ettiklerinizi konuşuyoruz efendim. Nedir, ne değildir, tedavi yöntemleri nelerdir dedik ve hemen sorularımız gelmeye başladı hocam. Yavaş yavaş onları sizlere yönlendireyim.
Tabii.
Biz de bir yandan sohbetimize devam edelim.
Hem sohbet edelim hem cevaplayalım. Tabii ki.
Alındıktan sonra nasıl beslenmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz diye bir soru geldi.
Bu soruyu alınma aşamasına gidişten sonra mı konuşalım, direkt cevap mı vereyim?
Kısaca cevap verelim, sonrasında detaylandıralım izleyicimiz için.
Bol sıvı almalıyız, yağı azaltmalıyız, yağı kesmemeliyiz.
Hı hı.
Kesmek diye bir şey yok, yağı azaltmalıyız. Yumurta şikayetlerin başlarında geliyor, kesmemeliyiz, azaltmalıyız, spor yapmalıyız.
Hı hı.
Yapamıyorsak bile yürüyüş yapmalıyız. Karbonhidrat miktarını, yani abur cuburu da kısmalıyız. Yoksa kesenin olmaması hayatımızı çok büyük oranda etkilemiyor. Ancak olmaması onun ihtiyaç olduğu aşamalarda olmadığı için şikayetlere sebep olabiliyor.
Peki, buradan da izleyicimize söylemiş olalım. Taşlar tam olarak safra kesesinin neresinde oluşuyor? Böyle bir yer var mı?
İçinde bir kese düşünün, bir balon düşünün.
Hı hı.
Çocuklarımızın böyle şişirdiği, ucunda üfleyebildiğimiz yer. O bir kanalla ana bir kanala bağlanıyor. Ama kese olarak içinde ağzına ve bir balon düşünün. Bunun içerisinde taşlar birikiyor.
Hı hı.
O balon ve etrafında çamurlu var ya da yok. Ama bizim kesemiz o balon, taşlar da o balonun içerisinde.
Nasıl bir sıkıntı yaratıyor peki, oluşturuyor?
Şöyle, eğer şikayete yol açıyorsa, bunu birkaç kez vurguluyorum, ilerleyen aşamada konuşacağız. Şikayete yol açıyorsa tipik şikayeti şudur. Yemekten özellikle 30 dakika sonra başlayan. Düşünürseniz midenin içerisinde çalkalandıktan sonra bağırsağa doğru itildiğinde safra kesesi aktive olmaya başlar.
O da ortalama 30 dakikadır. Bu yüzden 30 dakika sonra başlayan huzursuzluk hissi veren, sağ üst tarafımızda daha çok ama atipik semptomları, yani tam kaburgalarımızın altında da olabilir, sırtımızda da ağrı olabilir ama özellikli yeri sağ üst tarafımızda ağrıyla, hazımsızlıkla, geğirmeyle bize şikayetler yol açan bir organ eğer içerisi rahatsızsa safra kesesinin. Ve bu şikayetler 30 dakika kadar da sürebilir, 6 saat kadar da sürebilir. Ama spesifik şikayeti budur. Bir de atipik şikayetleri var. İşte dispepsi dediğimiz mide yanması gibi karnımızın orta kısmında ağrı da yapabilir. Gece kaldıran ağrılara da sebep olabilir. Yemek yediğimizde geğirme hissi oluşturuyor. Çok şişiyorum doktor bey gibi şikayetlere de sebep olabilir. Ama spesifik şikayeti yemekten 30 dakika sonra başlayan sağ üst taraftaki huzursuzluk hissidir. Ve 6 saat kadar devam edebilir.
Peki diğer hastalıklarla karıştırılma ihtimali var mı teşhis koyarken?
Evet, işte atipik semptomlar çok güzel bir soru. Atipik semptomlarımız var bizim. Yani tipik olmayan semptomlar. Safra kesesi için uyumlu semptomu söyledim 30 dakika sonra. Bir de benzemeyen, göbeğin orta kısmında hazımsızlık hissiyle giden. İşte bir bileşik küme düşünürsek bu kümenin bir tarafı kesinlikle safra kesesi şikayeti dedirtiyor. Öbür kümenin bu tarafı kesinlikle mide pankreas şikayeti dedirtiyor. Ama birleştiği bu dispepsi, geğirme, huzursuzluk hissiyatı vardır. Bu ne mide dedirtiyor ne safra kesesi dedirtiyor. İşte bu durumda doktorunuz sizden bir endoskopi, gastroskopi yani mideye bakma ihtiyacı doğabilir. Gerçekten suçlu safra kesesi mi? Yoksa midede de bir şey var mı? Yani örneğin bir ülser vardır. Safra kesesi şikayetleri ülsere benzeyebilir. Ülser şikayetleri de safra kesesi şikayetine benzeyebilir.
Evet.
Bu durumda biz ne yapıyoruz? Önce mideyi tedavi ediyoruz. Çünkü mide tedavisi bir hapla basit. Ama safra kesesi suçlu diyorsak o zaman ameliyat. O yüzden atipik semptomlar olduğunda ön planda biz ayırmak için endoskopi isteyebiliyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum şimdi kendim araştırırken de fark ettiğim bir şey. Genellikle herhalde safra kesesi taşları böbrek taşlarıyla karıştırılıyor.
Hı hı.
Aynı şey midir? Örneğin taş dökme, taş düşürme gibi bir olay var bildiğim kadarıyla böbrek taşlarında.
Var. Safra kesesi taşını dökmeyelim, düşürmeyelim.
Hı hı.
Çünkü o birazcık sıkıntılı. Böbrek taşını da dökmeyelim. Ağrısı sızısı oluyor ama şimdi iki organı değerlendirdiğinizde böbrek feda edilebilir bir organ değil. Böbrek hayati organların içerisinde geçer. Safra kesesini feda edebilirsiniz. O yüzden böbreği taş oluşturduktan sonra bir şekilde tekrar taş oluşturmadan yaşamına devam ettirebilirsiniz ama safra kesesi öyle değil. Safra kesesi feda edilebilir bir. İkincisi zaten bir kere sorun yaptıysa artık sorun yapacaktır.
Hı.
Böbrek için böyle bir kaide yok. Mesela ne diyor Böyle bu işin kitabi bilgisi. Safra kesesi taşı şikayete yol açtıysa bir yıl içerisinde %5-10 bir soruna yol açacaktır. Soruna yol açtığında da %30-40 daha büyük sorunlara yol açacaktır. O yüzden safra kesesiyle böbrek kesesinin, böbreğin taşlarını çok karıştırmamak lazım birbirine.
Farklı tedavi yöntemleri var mutlaka.
Farklı tedavi tabii. Yani birini feda edebilirsiniz bir organ, öbürünü feda edemeyeceğiniz bir organ.
Şimdi o safra kesesinde oluşan taşlardan bahsettiniz, işte huniye benzettiniz vesaire. O taşlar hani alınmadığında ya da safra kesesini mi almak gerekiyor?
Safra kesesini almak.
Doğrusu nedir?
Kesenin içindeki taşları almak diye bir şey çok yıllar öncesinde yapılan bir durumdu. Şimdi artık o safra kesesi içindeki taşı da alsanız o safra kesesi artık hastalıklı olarak nitelendiriliyor. Tabii farklı çalışmalar var ama şu anki günümüzdeki koşul kesenin tamamen alınması.
Peki şunun için sordum hocam. Alınmadığında iltihap ya da enfeksiyon oluşma gibi bir durum söz konusu mu? Buna binaen bir soru geldi. Çünkü iltihap oluştuğu zaman taşların alınması gerekiyor mu diye sordu izleyicimiz.
İltihap oluştuğu zaman safra kesesinin alınması gerekiyor. Demin söyledim, bunu bu soru üstüne tekrar vurgulayayım. Bir sessiz safra kesesi taşımız var. Ne demek bu? Ben check-up'a gittim. Sağlığımı kontrol ettirmek istiyorum. Gayet doğal hakkım. Hiçbir şikayetim yok ama bakmak istiyorum. Safra kesemde taş çıktı. Bu almanıza gerek yok. Çünkü bir şikayet üstüne gitmediniz. Safra kesesi taşı bir şikayete yol açmaya başladı. O zaman zaman içerisinde bize bir komplikasyon, bir sorunla gelecektir. Bu sorunun bir tanesi de safra kesesi iltihabıdır. O iltihap sırasında ilk, yani genel literatür böyle söylüyor, ilk 72 saat içerisinde safra kesesini almak, eğer alınamayacak durumda çok da kötüyse biraz soğutup ya da bir direnle içini boşalttıktan sonra 6-8 hafta sonra ameliyat etmek gerekir. Sonuç, bir komplikasyona yol açtıysa iltihap onlardan bir tanesi, onu bırakmamak gerekir.
Peki iltihabın belirtileri nelerdir? Hani bu bizim kendimizin anlayabileceği bir şey mi?
O sizi tabii anlayabileceğiniz bir şey. Bu acil bir durumdur. İnanılmaz bir karın ağrısı, özellikle sağ üst tarafta dokunmaya dokunduramayacağınız bir karın ağrısıyla başlar. Bu ağrı yangı tarzındadır, sırta yayılabilir ve insana endişe verecek akut karın dediğimiz tarzda bir ağrıdır. Bu yüzden zaten acile gidiyor olursunuz. Evde atlatamayacağınız bir ağrıdır. O yüzden dikkatli olmak gerekir.
Peki bir izleyicimiz söylemiş, canlı yayın kaydedilecek mi demiş. Evet efendim, canlı yayınımız bittikten hemen sonra IGTV'ye kaydedeceğiz. Canlı yayın bittikten sonra oraya girip izleyebilirsiniz. Kaçırdığınız yerlere bakabilirsiniz. Hocam bir izleyicimiz sormuş. Babamın safra kesesini tamamen aldılar, normal mi?
Tabii normal, yani safra kesesi taşına bağlı alındıysa ve şikayetlere yol açtıysa ya da komplikasyon dediğimiz enfeksiyona, iltihaba, sarılığa yol açtıysa evet tabii ki normal.
Peki safra kesesi cerrahi işlemle alınıyor. Nasıl bir tedavi süreci var burada?
Şöyle, öncelikli olarak bir anestezi, narkoz doktorları sizi değerlendirecek. Ameliyata uygun musunuz, değil misiniz diye. Ek hastalığınız yoksa, anestezi açısından bir riskiniz yoksa ameliyat ediyoruz. Ameliyat artık %99.9 kapalı ameliyat. Artık altın standart oldu. Açık ameliyat bazen olabiliyor. Ne gibi durumlarda? Safra kesesi çok atak geçirmiştir. İçeride bizler uğraşırken hastaya zarar vereceğimizi düşünüyoruzdur. Ya da çıkmayacak gibidir, diğer organlara yapışıktır. Evet, böyle bir durumda açığa geçebilirsiniz. Yani açığa geçme, yani açık ameliyat oranımız ortalama hani %2, %1 civarındadır. Ama altın standart kapalıdır. 4 delikten, bazen 3 delikten. Bir ara çok böyle meşhur oldu tek delikten ama çok önemi yok aşırı derecede. Ameliyatlar yapılabiliyor. Bir kamera eşliğinde ameliyatı bitiriyoruz.
Bir izleyicimiz sormuş, ameliyat izlerimiz kalıcı mı olacak? Ne kadar iz kalıyor? Acılı bir ameliyat mı?
Acılı bir ameliyat. Sonuçta bu bir ameliyat. Yani küçümsememek lazım. Her ameliyatı küçümsememek gerekir. Ama yani baktığımızda işte 1 santim burada bir delik, 1 santim burada bir delik, 2 santim. 5 milim, 5 milim, toplam 3 santimlik delikleriniz olacak. İz kalır mı? Kalan iz çok belli olmuyor zaten. Küçük bir delikten yaptığımız için. 3 santimlik bir iz insan normal mutfak işi yaparken bile bazen bir yerini kestiğinde daha büyük kesebiliyor. O yüzden yani iz konusunda çok endişeli olmaya gerek yok.
Peki taşın cinsi var mı, safra kesesinin taşının bir cinsi ya da varsa bu ameliyat için önemli mi? İşte şu cins için hani ameliyat öneriliyorken şu cins için hani ameliyatsız da geçebilir gibi bir durum söz konusu mu?
Cinsi var, cinsi var. Ameliyatı değiştirmiyor. Oluş sebebine bağlı. Şişmansak, yoğun yağlı yiyorsak, daha genç yaşlardaysak genellikle kolesterol taşlarıdır bunlar. Yine benzer şikayetlere yol açabilir. Daha yaş ilerliyorsa, Asya tarafında yaşıyorsak, gıdalarımız daha hayvansal ağırlıklı değil de daha nasıl anlatayım, daha sebze ağırlıklı yiyoruz ama beslenmemiz daha çiğ üzerine ise onlar genellikle pigment taşları dediğimiz taşlardır. Ama sonuçta taş taştır.
Evet, her halükarda alınması gerekiyor. Şikayet varsa altını çizelim bunu.
Şikayete yol açıyor. Evet, bunu sürekli vurguluyorum. Evet, bu çok önemli. Yani insanlar gidiyor, ben ultrason yaptırdım, bu çıktı. Neden yaptırdınız ultrasonu? Bir şey yoktu aslında. İşte bir yerim ağrıyordu, oraya da bakarken çıktı. Bu ameliyat endikasyonu değil.
Hı hı.
Peki hocam, safra kesemde taş olduğu için çok çok aşırı üşütmeler geliyor. Neden oluyor? İstifra ediyorum, çok kötü oluyorum. Yoksa zehirlenme mi geçiriyorum diye sormuş izleyicimiz. Geçmiş olsun efendim.
Geçmiş olsun. Zehirlenme bir olur, iki olur. Çok çok dediğiniz zaman belli ki o içerideki safra kesesine bağlı olma ihtimali var. Tabii ki başka şeylere de bağlı olma ihtimali var. Yani mide ülserine, gastrite de bağlı olabilir. Araştırmak lazım ama semptomlar safra kesesinin atipik semptomlarına uyumlu. Sonuçta kesede de taş var. Şikayet de buna benziyor. Evet, ilk suçlayacağımız organ safra kesesi. Bakmak lazım. Üşüme, titreme geliyor demek, eğer bu ateş öncesi, 38'i geçen ateş öncesi ise taşlar atıyor demektir. Taş attıkça da safra kanalını tıkıyor demektir. Bu tehlikeli bir durum. Kesinlikle değerlendirilmesi gerekir.
Peki, geçmiş olsun dileyelim efendim bir kez daha. Şimdi kilo ile ilgili dün gelen bir sorumuz vardı. Canlı yayında anket paylaşmıştık, hani sorularınız varsa bize yönlendirin diye. Obez sayılabilecek bir kiloya sahibim ve safra kesesinde taş olduğunu söylediler. Kilo verirsem taş kendiliğinden gider mi?
Taş gitmez. Bazen bazı tedavilerle, işte ananas suyu ya da birkaç ilaç tedavisiyle çamuru eritebiliyoruz. Küçük taşlar da %20 oranında eriyebiliyor ama böyle çok muhteşem başarı değil. O yüzden taş eriyebilir diyemeyiz. Oran çok düşük. Çok çok düşük. İkincisi, kilo verdiğimizde şunu da unutmamak lazım. Demin vurguladım, haftada 1,5 kilo derler ortalama literatürde. Haftada 1,5 kilodan daha hızlı veriyorsak, özellikle obez ameliyatı olanlarda görüyoruz. Safra taşı oluşumuna da sebepsiniz. Yani obezite safra taşının oluşum sebep, hızlı kilo vermek de safra taşı oluşumuna sebep. Kaybolur mu? Yani ya kanaldan düşecek ya vücut onu kolesterol taşıysa, çok ufaksa belki emebilir, oran çok düşük ama.
Peki bir sonraki sorumuz hocam. Safra kesesi taşı teşhisi konuldu abime ama hiçbir şikayeti yok aslında. Ne yapmalıyız? Aslında bunun cevabını verdik.
Hiçbir şey. Hiçbir şikayeti yoksa, hiçbir soruna yol açmıyorsa ama bu işle uğraşan bir hekimle net konuşması lazım. Yani bazen atlayabiliyor insanlar. Hani gerçekten bu dediğim tarzda şikayete yol açmıyorsa sessizce dursun. Tabii bir de safra kesesi taşının ve kesenin bazı özellikleri de var. Tabii onları da vurgulamak gerekiyor. Yani 3 santimden büyükse hiç şikayete yol açmasa bile almak gerekebiliyor. Korkutmak amacıyla söylemiyorum. Yani kanserle ilişkisi olabiliyor deniyor bazen. O yüzden 3 santimin üstünde ki taşı almak gerekebiliyor. Porselen kese dediğimiz kese duvarının tamamen böyle kalsifiye, kemikleşmesi gibi durumlarda da almak gerekiyor. Bunlar farklı durumlar. Şimdi bunlardan hiç bahsetmeyelim. Ama sessiz duran 3 santimin altında taşlara gerek yok.
Peki.
Safra kesem yok benim, ameliyatla alındı. Bundan sonra hayatımda dikkat etmem gereken şeyler neler? Yayınımızın başında da bir izleyicimiz sormuştu.
Evet, vurgulayayım.
Kısaca geçtik. Şimdi biraz daha detaylı bir şekilde.
Şöyle, sonuçta safra kesesinin ne işe yaradığını söyledim. Ne işe yarıyor? Bizim yağları eritmemize ve sindirimimizi kolaylaştırmamıza sağlıyor. Haliyle kese halinde bolus tarzda deterjanı dökemediğimiz zaman, deterjan gibi tarif etmiştim hatırlarsanız, küçük baloncuklara diye çeviriyordu yağ. Dökemediğimiz için çok aşırı yağlı yediğimizde sindirimimizi zorlayacak. Belki yağlı büyük abdestimize kadar sebep olacak. Bu da hoş olmayan insanlar için hayat fonksiyonunu bozacak sebeplere yol açacak ama böyle yağlı yemiyoruz artık zaten. Ne yapıyoruz?
Hiçbir hastalık için aslında iyi bir şey değil.
Yani evet. Yağ kesmiyoruz. Kesin diye bir kaide yok. Azaltın. Porsiyon yağ oranımızı azaltıyoruz. Karbonhidrat özellikle bunların sebeplerinden bir tanesi. Abur cubur ve hazır gıda, işlenmiş gıda, salam, sosis, bunlardan uzak kalıyoruz. Yemiyoruz diye bir kaide yok. Hayatınızı mahvetmeyin. Yani bir tane aldım bir sorunu, hayır. Yiyin, azaltın sadece. Spor yapın, bol su için.
Benim safra çalışmıyor dediler. Şişkinliğim oluyor devamlı, ne yapmam gerekiyor diye sormuş bir izleyicimiz.
Çalışmıyor dedilerse bunu ultrasona göre söylemişlerdir. Taş vardır ya da hareket kısıtlılıkları vardır. Bir bakıp değerlendirmek lazım. Gerçekten ona bağlı mı şikayetleri, ne tarz bir şikayet, ama böyle bir söylemle yola çıkmak doğru değil. Bir tetkiklerini ve ultrasonunu görmek gerekir.
Peki efendim, hatırlatalım artık son 5-10 dakikamızın içerisine girdik. Safra kesesi taşları ile alakalı merak edilenleri konuşuyoruz. Eğer varsa bu konuyla ilgili soracaklarınız hemen alt kısma yazarsanız ben de hocama yönlendireceğim. Hemen cevaplandırmaya çalışacağız. Ve hocam bir sorumuz geldi. Safra kesesi ameliyatında hastanede yatmamız gerekiyor mu? Kaç gün yatıyoruz? Yani ameliyattan sonra hastaya nasıl bir süreç bekliyor?
Bir gün aslında 8 saate kadar indi. Yani sabah ameliyat edip akşam eve gönderilebilecek kadar konforlu bir ameliyat haline dönüştü ama hani bu birazcık daha insanlar için hemen ameliyat oldum sonuçta hemen gideyim mi algısı oluşuyor. O yüzden bir gün tutuyoruz. Sabah ameliyat ediyoruz. Ertesi sabah diyetini düzenleyip ilaçlarını yazıp evine gönderiyoruz.
Aslında normal basit bir ameliyat süreci diyebilir miyiz genelde?
İyi tabii, yani şöyle hani basite indirgememek lazım.
Hani
Sonuçta bir apandisit ameliyatı dediğimizde bile Allah korusun bir vefat etme bile olabiliyor insanın başına göre. Hiçbir ameliyatı basit dememek lazım ama şu anki konfor ve deneyim koşullarımız işi birazcık daha rahata erdirdi. Ama tekrar söylüyorum, bu bir ameliyat. Hiçbir şey olmayacak. Şükür yani benim ameliyatlarımda bir şey olmadı ama olmayacak diye bir kaide hiçbir zaman yok.
Peki. Dün bir izleyicimiz sormuştu, onu da cevaplandırmadan geçmek istemiyorum. Annem yakın zamanda safra kesesinden ameliyat oldu. Çıkan sonuçta kanser dediler. Şimdi ameliyat deyip karaciğerin yarısını almak istiyorlar. Özel doktora da gittik, temiz bir şey yok dediler. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Şimdi evet, böyle bir oran var. Safra kesesi ameliyatlarından sonra bazen o patolojiyi mutlaka ve mutlaka takip edin. Zaten hekiminiz takip ediyordur safra kesesi ameliyatından sonra. Ancak ameliyat olan kişi de mutlaka patolojisini takip etsin. Çok çok düşük bir ihtimal olsa da 10 binde bir civarında bir ihtimal olsa da altından bir kanser çıkabiliyor. Benim de oldu. 2000'den fazla bu ameliyatı yaptım. Birkaç hastamda çıkıyor. O zaman şuna bakmamız gerekiyor. Patoloji raporu bize ne söylüyor? Çok erken evre mi? İleri evre mi? İleri evre ise zaten ameliyatta hekim zaten zorlanmıştır, sıkıntı vardır, hastaya bilgisini veriyordur. Çok erken evre ise bunların evreleri var. Bir şey yapmaya gerek duyulmayabilir. O yüzden o patoloji sonucuna bakıp görmek, öyle değerlendirmek gerekir.
Peki, buradan da söylemiş olalım. Son 3 sorumuz hocam. Şu besinleri kesinlikle yememeli denilecek besinler var mı?
Yok. Yani öyle bir hayatı kısıtlamayalım. Hayatı kısıtlamayalım. Hep birkaç kez vurguladım. Yağı azaltalım. Asla yağ yemeyelim gibi bir dünya yok. Yağ azaltalım. Bilelim ki yağ fazla yiyince hazımsızlığımız, şikayetimiz, işte dışkılamamızdaki sorunlarımız çıkacaktır. Karbonhidratı azaltalım. Aslında ben size sağlıklı olanı öneriyorum. Yani başka bir şey değil.
Evet, evet, evet.
Yani çok böyle aman aman olması gereken şey de o. Biraz da yürüyüş yapın ve bol su için.
Peki, safra kesesinden sonra çok kilo alınıyor mu?
Hayır. Yani o diyet alışkanlığındaki değişime bağlıdır. Safra kesesi ameliyatından sonra şişmanladı diye herhangi bir yerde, kendi hasta grubumda da öyle bir şey yok. Bir yerde de yazmaz. Öyle bir kaidemiz yok. Hatta insanlar diyetlerine daha dikkat ettiği için kilo verimi bile oluyor.
Alınan safra kesesinin yeri tekrar taş toplar mı?
Yeri toplamaz ama safra yollarında taş oluşabilir kese olmadığı için. Bu safra kesesi ameliyatından sonra görülebilir bir durumdur. Görülecek diye bir kaide yoktur ama dikkatli olmak gerekir. Bunun için ne yapacağız? Hiçbir şey. Sadece hayat tarzımızı düzene soktuğumuzda oradaki taş oluşumunu da engelleriz.
Peki hocam, zannedersem sorularımız bu kadardı. Ben size son sorumu sorayım ve sözü size bırakayım. Kısaca toparlayalım.
Tamam.
Safra kesesi taşı oluşumunu engellemek için neler yapmamız gerekiyor? Beslenme dedik, başka neler olabilir?
Genetiğin bir kere önüne geçemiyorsunuz.
Ve toparlamamız gerekirse.
Bu kesin. Genetiğin önüne geçemiyoruz. Annemiz babamız neyse biz de oyuz. Beslenme koşullarımız çok önemli. Hayat tarzımızı değiştirmemiz gerekiyor. Hayat tarzı gerçekten şu an hazır gıdaya çok alıştık. Rafine ürüne çok alıştık. Bizim rafine ürün dediğiniz zaman bağırsakların en kısa sürede hemen emebilir ürünler haline döndü. Bizim posalı gıdaya ihtiyacımız var.
Bağırsak sistemimizi çalıştırmamız, safranın döngüye ihtiyacı var. Bu yüzden sebze ağırlıklı gıda önemli. Hayvansal gıda yemeyin diye bir şey yok. Tabii ki bizim hayvansal gıda yemek zorundayız. Protein bizim temel taşımız. Ama posa oluşturacak gıdalar önemli.
Dengeli beslenmek aslında.
Kesinlikle ve hareket. Yani sonuçta yani işleyen demir ışıldar. Bu atalarımızın bu zamana kadar gelen sözü. Ne kadar işlerseniz o kadar ışıldarsınız. Ne kadar oturur hiçbir iş yapmazsanız burada da taş olur, böbrekte de taş olur, sindirim problemleri de olur. Sonuçta insan vücudu dinamik bir varlıktır. Hareket etmek zorundasınız. Düzgün, zaten anlattığım şeyler aslında düzgün ve düzenli yaşam. Başka bir şey değil.
Evet, sağlıklı yaşamın anahtarı o zaman dengeli beslenmek, spor diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Spor hiç yapamıyorsak bile hani şöyle bir kural vardır.
Basit bir yürüyüş.
5 gün boyu 5 gün günde 30 dakika yürüyüş bile, ama bu mağaza gezme yürüyüşü değil. Başlayıp bitirme yürüyüşü bile bizim için yeterli.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok verimli bir yayın oldu bence.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Efendim siz izleyicilerimize de teşekkür ederiz ilginiz için. Umarım sorularınızın cevabını almışsınızdır. Eğer kaçırdığınız soru varsa yayınımız bittikten sonra IGTV'de paylaşacağız. Oradan izleyip tekrar sorularınıza bakabilirsiniz. Ve canlı yayının konuğum karaciğer, safra yolu ve pankreas cerrahisi ve gastroenteroloji cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Kıvanç Derya Peker bizlerleydi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Canlı yayınımızı burada noktalıyoruz.
Ben sizlere teşekkür
Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.
ederim. Hoşçakalın.